Harika. Cihan'ı ara. Bana avukatları yollasın.
Ne oluyor ya?
Benimle geliyorsun.
Bu şekilde mi kaçırıyorsun Cihan?
Başka bir yol bırakmadın bana.
Siyah Kalp dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Dizimizin final kararından sonra gelen tepkiler üzerine bir sezon daha uzatılabileceği gündemdedir. Şimdi sizler için analiz videomuza geçebiliriz. Nuh'un kontrolsüz davranışları yüzünden Cihan ve Melek ilişkisi bir kez daha uçurumun kenarında. Bu sefer Cihan da Nuh gibi davranarak Melek'i ve ilişkisini riske atmış oldu. Bu sefer bu ilişkiyi toparlamak biraz zaman alacaktır. Sevilay Nuh'a geri dönmemekte kararlı ve son yaşananlardan sonra ne kadar haklı olduğunu görmüş oldu. Diğer yandan Esma'nın düşüşü her ne kadar Esat yüzünden olmasa da Esad'ın işine gelecek ve herkes bu konuda Esat'ı suçlayacaktır. Bünyamin Canan evliliği ise çalkantılı bir döneme girecek. Sizler bu konuda neler düşünüyorsanız fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Siyah Kalp gözümüze destek olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.